Sit this one out.
That was based on the intelligence that we had at the time, Mr. President.
İstihbarata dayanarak böyle bir şey yapmayacaklarını görmüştük.
I don't think anyone in this damn government has any intelligence. So they're coming here?
Bu hükümetin herhangi bir istihbarata sahip olduğunu bile düşünmüyorum.
What do you propose we do to stop them?
We have two options, sir.
Buraya mı geliyorlar? Ne yapacağız? İki opsiyonumuz var efendim.
Pull two divisions from Europe and send them to retake Seattle before the Chinese arrive.
Avrupa'dan iki bölük iki tabur çekeriz ve şey yaparız.
But then we lose Europe and the war.
In all probability, yes.
Seattle'a göndeririz.
What's the other option?
Avrupa'yı ve savaşı kaybederiz o zaman. Diğer opsiyon ne?
Wait until the Chinese come ashore and hit them with a B-83 strategic nuclear fighter.
Çinlilerin gelmesini bekleriz. B-83 stratejik nükleer şeyle vururuz onları.
Hit them after they're ashore. Ashore in Seattle.
Yes, sir.
Seattle'a çıktıktan sonra mı?
So, you're suggesting we wipe one of our major cities off the map?
En büyük şehirlerimizden birini haritadan silmeyi mi planlıyorsun?
It's our cleanest shot to destroy the Chinese, Mr. President. Otherwise, we risk losing everything.
Çinlileri bitirmek için tek şansımız bu.
What forces do we have around Seattle now?
Seattle'da hangi güçlerimiz var şu an?
A couple of battered battalions. The ones that stopped the Russians at Cascade Falls.
Not enough to retake the city.
Rusları Cascade Falls'da durduran biraz yıpranmış olan güçlerimiz.
We could order them to try, but I wouldn't get my hopes up, sir.
Denemelerini isteyemez miyiz?
Order those battalions to attack, General.
Emredebiliriz ama başarabileceklerini düşünmüyorum.
And if they fail, as a last resort, order the nuclear strike.
Saldırı için emir ver. Başarısız olurlarsa son çare olarak nükleer saldırıyı onayla.
Mr. President, I'm sorry that it's come to this.
Sayın Başkan, bu duruma geldiğimiz için üzgünüm.
Sorry. Yeah. That's all, General.
Üzgün. Evet. Bu kadar general. Adam Seattle'a nükleer atacağım diyor ya.
As we were catching our collective breath and trying to reorganize, word came down that China had finally entered the war as an ally of the Soviet Union.
Nefes almaya soluklanmaya çalışıp organize olmaya çalışırken Çin de savaşa girdi. Sovyetlerin yanında.
The Chinese invasion fleet was steaming towards Seattle, planning to use the Russian beachhead to get ashore.
Çin istila filosu Seattle'a doğru geliyordu.
The USS Missouri had been sunk a week earlier off the coast of British Columbia, and there wasn't much left of our Pacific fleet to stop the Chinese.
Rusların üs kurduğu yere. USS Missouri batırıldı British Columbia'nın orada. Pasifik filomuzdan geriye çok bir şey kalmamıştı Çinlileri durdurmak için.
So we moved west, toward Seattle, the main Soviet defense perimeter.
Batıya doğru ilerliyorduk. Seattle'a.
Webb said the men needed to rest for at least a day, but the colonel pushed us on, saying we had to see this thing to the end before it was too late.
Sovyetlerin ana defans parametresine. Gitmemizi istiyordu albay.
Later, when we learned about the president's backup plan, we understood why.
Hemen sona erdirmemizi istiyorlardı diyor. Başkanın yedek planını duyunca neden olduğunu anlayabiliyorduk.
That would wipe out the entire city.
That will be our only option if you fail.
Bütün şehir yok olur. Tek opsiyonumuz bu eğer kaybederseniz.
Understood, General. We'll do what it takes. Eagle 6 out.
Anlaşıldı general. Yapmamız gerekeni yapacağız.
It's a new war we're fighting, Corporal. I'm not sure I fit in anymore.
Savaştığımız savaş yeni bir şey. Artık şey miyiz bilmiyorum.
Sir? Never mind.
Bu savaşa ait miyim bilmiyorum. <laughs> Ruslar
Get over here. We have to achieve a breakthrough today.
Gel buraya.
The president has ordered a nuclear bomb dropped on Seattle if the Chinese manage to come ashore.
Delmeliyiz bugün. Başkan Seattle'a nükleer atılmasını istiyor.
Seattle, sir? It'll make our failure at Cascade Falls look like a Cub Scout picnic.
Seattle mı efendim? Cascade Falls'da yaşananları piknik gibi gösterir.
But we didn't fail at Cascade Falls, sir.
When I'm forced to sacrifice a company of my men and drop a nuclear weapon on my own country, call it a goddamn failure.
Orada başarısız olmamıştık. Ekibimi kaybettim orada.
I won't let it happen again.
Bu benim için bir kayıptır. Bunun tekrar olmasına izin veremem.
Assemble the men. You'll get your orders shortly.
Adamlarınızı toplayın. Emirler yakında gelecek.
Get us to the CP and step on it.
Yes, sir.
Komuta merkezine götür bizi. Şu Humvee'ler ne kadar seksi araçlar ya. Acayip bir albenisi var.
Webb, I need you to make a frontal assault while Parker flanks around to the south.
Ve ön saldırı yapmanı istiyorum senden ön cepheden.
This town is the key to breaking through the Soviet defense perimeter, and we're taking it today come hell or high water.
Parker da etraftan dönecek. Burası bizim için çok önemli ve burayı alacağız ne olursa olsun.
Sir, I'm gonna lose a lot of men on the frontal attack. Maybe if I flanked around to the north.
Önden saldırsam çok kayıp veririm. Kuzeyden dönersem bunun için zamanımız yok Webb.
No time for that now, Webb. Commence the attack at once.
Saldırıyı başlat.
Sir, I'll send second platoon across to secure the bridge.
Efendim. İkinci şeyi, müfrezeyi yolluyorum köprüyü geçmesi için.
Parker, move to the south and secure the Soviet outpost at the church.
Parker güneye ilerle ve Sovyet üssünü al kilisedeki.
Expect heavy resistance. Eagle 6 out.
Ağır direniş bekliyoruz. Adamlar kiliseye giriyor. Komünistler kilise tutuyor arkadaş.
Abrams won't rolling. Armor ready.
Ne günlere kaldık.
Ready to rumble, sir. Yeah, departing. Tracks are moving. Moving out. Armor holding. Give us some rolling into combat. Those repairs.
Zavallılar orada patlamak uğruna giriyorlar.
Burn a lot of our fuel. Keep moving. On target. Spinning those tracks. All right, let's get it fixed up, sir. Fire that on the way. Take that heat. That soldier's a goner. What the heck is going on outside?
Eagle 6, this is Webb. I just lost second platoon and the bridge collapsed in the artillery barrage.
İkinci müfrezeyi kaybettim.
Please advise.
Topçu atışıyla köprü yok oldu.
Over.
Take the initiative, damn it! Move your company north and flank around from there!
İnisiyatif al. Kuzeye git ve oradan şey yap. Flankle onları. Peki efendim.
Roger that, sir. Webb out.
Zaten adamın ilk dediği de kuzeye gidip oradan flankleyeyim demişti ama adamı dinlemedi albay. Şimdi oraya git diyor.
Firing location.
Koca müfreze gitti anasını satayım. Müfreze gidene kadar bekledim mi gerçekten yani?
Destroyed that fortification. Armor hold. Engage the target. We need orders. Mechanics are on the way. All right, let's get it fixed up. Preparing our own vehicle. Repair vehicle here. We are driving to rolling, sir. Armor is moving as ordered. Rolling, sir. Yes, sir. Armor available. Moving out. Armor ready. Move. Departing.
The church is ours. Now dig in.
Kilise bizim. Şimdi kurulun.
Got a wrecked hostile tank.
Roger that. Circling the coordinates and scanning. Primer out.
Aa, piyade akıyor.
Wilco. Stoker is primed and in transit. Out. Doing combat repairs on ourselves. Infantry neutralized.
Finally, Parker. Webb, what's your status?
Sonunda Parker. Webb, ne durumdasın?
We're heavily engaged, Colonel. I'll get back to you.
Ağır saldırı altındayız. Size dönüş yapacağım.
Damn it, Parker. Soviet bombers are inbound to your position.
Lanet olsun Parker.
Pull back now.
Sovyet bombardıman uçakları geliyor.
Get the hell away from that church and move toward the river.
Çekil oradan.
The river, Parker!
Kiliseden çekil ve nehre doğru git Parker. Nehre doğru.
Recovery vehicle, need orders.
Sanki bir kere söyleyince anlamıyoruz.
Move toward the river now, Lieutenant!
Şimdi çekil oraya. Yani ne stresli bu da pezevenk. Bitmeyen bir stres küpü gibi. 2 dakika dur, çekiliyoruz Totoş.
Seems Ivan is calling in everything he has. It won't help him, though.
Ivan elinde ne varsa üzerimize atacak gibi duruyor.
Parker, move your people to the southern part of town and secure it.
Parker, güney tarafa doğru git ve orayı güvene al.
Webb will continue to assault from the north.
Webb saldırısına devam edecek.
You need to push harder, Parker.
Daha sert vurmasın Parker.
We have to take this town and move on to Seattle tonight.
Bu kasabayı alıp Seattle'a gitmeliyiz bu gece. Pezevenk ya.
Roger that.
Al sana bir Daisy Cutter. Şehri yok edeyim de gör ne benzin kaldı evde.
Field repairs on the way, sir. Field repairs on the way, sir.
Parker, the local Russian commander has decided to turn tail and run. He's moving south in a civilian car.
Yerel kumandanları Rusların geri kaçmaya başladı.
Kill him if you get the chance. Eagle 6 out.
Sivil bir arabada kaçıyor. Şansın olursa öldür onu.
Delivered in the target area. Heavy tracks starting to move. Moving out.
The Russians sure didn't send any green draftees over here. These units fight like veterans.
Ruslar er yollamamış bize görünüşe göre.
Yeah, you're right, Captain.
Bunlar çok iyi dövüşüyor.
We have to respect the enemy. The minute we stop doing that, we lose this war.
Düşmana saygı göstermeliyiz. Haklısın.
Webb here.
Saygı göstermeyi bırakırsak savaşı kaybederiz.
We're breaking through the first defensive line. The Russians are regrouping to the east.
İlk savunma hattına eriştik.
I'm pursuing now. Out.
Güneyde toparlanıyorlar.
Yes, we're heading to coordinates. We need orders.
Çüş.
Copy that.
Gelene bak.
About to become scrap metal. Hunter out.
Her yerde bu kadar çok ünite varsa sıçarız zaten de. Bir yıkalım ortalığı.
Repair vehicle. We'll repair our vehicle now, sir. Ready. Affirmative. Gonna do field repairs. Armor available. Yeah, leaving.
Airstrike completed. Iceman's heading back. Heavy armor here. Moving out. Yes, sir. Moving out. Armor moving out. Yes, sir. Rolling. Departing. Armor. Yes, sir. Going to take that perimeter. Main roll. Lead to. We are ready. Tracks are moving. Departing. Heavy and moving is ordered. Armor is combat. Affirmative. Driving to coordinates.
Tamam, öldürdük komutanlarını da.
Move to that perimeter.
Parker, Ivan is calling in a heavy artillery barrage on your position.
Parker ağır saldırı geliyor.
Get out of the impact area ASAP.
Hemen çık oradan.
Push it! Hold down! Incoming! Direct hit on the enemy, sir.
Attack run executed. Hunter out.
Enemy down.
Hunter here. I didn't see any enemies at the coordinates.
Armor going to push it, sir. Ready.
Over.
Affirmative, sir. Gonna do field repairs. We are ready. Affirmative. Gonna do field repairs.
Well done, Parker. Without their commander, they'll be a lot less organized.
İyi iş Parker. Kumandanları olmadan daha az organize olacaklar.
That's gotta help. I'll be goddamn, you just lost a position, Parker. Take it back.
Pozisyonunu kaybettin.
Get a move on.
Geri al.
Seattle is lost if we don't break through today.
Çabuk. Seattle'ı kaybedeceğiz yoksa.
I will not accept another Cascade Falls.
Ulan hem çekil diyor ibne. Hem şey yapıyor ya. Manyak mısın sen ya?
Yes, sir.
Nasıl bir delisin sen? Hem çekil hem kaybettin bilmem ne. Neyin tatavası lan bu?
Parker, counterattack that position now before Ivan gets any fortifications up.
Kontra atak sağla hemen.
Go! Smoke screen deployed. Roll! Wait. All right, let's get going to push it. So mechanics are on the way.
Enemy units are dead. Hunter out. This is Hunter.
Yes, we're available for repairs.
Target missed.
Do it, copy.
Unit killed.
Take that heat. What now, sir?
Amircim yok oldu bak, sinirleniyorum şimdi.
Main guns rolling. We are going to push it, sir. Rolling. Cutting repairs on our command. Abrams going to the firing location.
Copy that. Heading towards target coordinates. Iceman out.
Gelene baksana anasını satayım. İnsan gibi saldırmıyorlar ki.
That's delivery ordered. Stay clear of target area.
Going to push it, sir. Enemy soldier waiting command. Engage. What now? Whoa! We need orders. Locking hostile. Gonna take that perimeter.
Iceman here. I have zero enemy casualties.
Locking. Awaiting command. Let's start those repairs. Fire. Save all of that hostile.
Target coordinates are hot. Napalm delivered. Copy that. Tanks are about to become scrap metal. Hunter out.
Abrams one moving out. Driving to coordinates. Yes, sir. Armor available. Heavy armor. Track rolling.
Hostiles in the hot zone are toast. Hunter out.
Yes, sir. Yes, sir. Consider it done, sir.
Those coordinates were no good.
Taking the perimeter. All right, let's get it fixed up.
Hunter out.
Moving on.
Şehrin girişini atamıyorum. Ta buraya inecek.
Hostile target defeated.
Aleykümselam.
Heavy armor here. Where do you want us? We are ready to rumble, sir. Commencing repairs.
Roger that. I have enemy tanks on my scope. Over and out. Roger. Coordinates received. Tank buster in transit.
Öndeki tanklara da yardıma gideyim.
Enemy units are dead. Hunter out.
İndirtmeyi unutmuşum.
The area was clear of enemies. Hunter out. Those coordinates were no good. Hunter out.
Gömülelim şuraya da.
Vehicle here, sir.
A10 pornosu hiç sorma.
Enemy neutralized.
Ama iyi iş yapıyor A10'lar ya.
This is Hunter. Hostile tanks designated as primary target.
Piyade miyade ne varsa hepsini indiriyor aşağı, o yüzden kullanışlı.
Copy that. Those tanks are about to become scrap metal. Hunter out.
Rolling, sir. Your order. Heading to coordinates. Hurry up.
This is Hunter. Target missed. Those coordinates were no good. Hunter out. The area was clear of enemies.
Güneyden gelmiyor gibiler.
Hunter out.
Köprüye çalışalım devam. Hala almadık.
Heavy rolling, sir. Armor's ready to go. Let's fix him up right. Let's fix him up right now. Repair. Departing. Rolling. Leaving. Iceman here. Cluster bomb hit nothing but dirt.
Şu tarafta bir tanesi yapılmıyor.
Out.
Nedenini bilmiyorum ama şu savunmayı nedense yapmıyor.
Main guns moving his order. Leaving. Move departed. Leaving. Armor's yes, sir. Rolling.
Buglandı mı acaba?
We're under attack.
Aleykümselam.
Target overrun. We need orders. Doing combat repairs on ourselves. This is Hunter. Hostile tanks designated as primary target. Copy that. Those tanks are about to become scrap metal. Hunter out. Nice shot. Tank destroyed. Hostiles in the hot zone and toast. Hunter out. This is Hunter. Target missed.
Abrams, keep moving, sir. Rolling into combat.
Hı, aldık.
We have them now, Parker. Move your company north across the town bridge.
Kuzeye doğru, köprüye doğru ilerle.
Moving out.
Kuzey dedi, burası olması lazım.
Heavy engineers ready for moving his order. Armor's ready to go.
Ve köprü gider.
Abrams warmed up, sir.
Damn it, another bridge down.
Lanet olsun, bir köprü daha gitti.
You'll have to find another route, Parker.
Başka bir rota bulman gerekecek Parker.
Move east by the sawmill.
Keresteye doğru git. Kereste fabrikasının olduğu yere. Gideriz yavrum.
And Parker, we've been delayed enough. I want you to use all possible speed as you approach the sawmill.
Parker, yeterince oyalandık. Bütün hızını kullanmanı istiyorum oraya giderken.
Armor, yes, leaving.
Büyük sakal kaçak etçi mi? Rajon hayatına kaçak etçi görmemiş.
Parker might run into infantry hidden in those woods. We should be wary of ambushes, Colonel.
Piyade olabilir o ormanlarda.
He'll run them over if necessary.
Dikkat etmeliyiz.
You hear me, Parker?
Ez gerekirse. Duydu mu beni?
Stop at nothing. Eagle 6 out.
Duymak yok, durmak yok.
This is Webb. I'm facing tank-heavy Russian forces to the north.
Ağır Rus tanklarıyla kapışıyoruz.
Are you advancing?
İlerliyor musun?
We're doing our best to break through, but they're putting up a stiff defense, Colonel.
En iyisini başarmaya çalışıyoruz. Ama ağır savunma altındalar.
Understood, Captain. I'll see if I can get you some air support.
Anlaşıldı. Sana hava desteği verebilir miyim diye bakacağım.
This is Stoker. Napalm strike completed.
Oyun kaç yıllık?
This is Eagle 6.
2007 idi galiba çıkış tarihi.
I've dispatched a helicopter squadron to aid you. They will provide fire support.
Helikopter desteği yolluyorum sana.
Out. Why are we not making any progress, people?
Niye ilerleyemiyoruz?
Get this goddamn show on the road.
Çabuk başlatın şu şeyi, saldırıyı. Pezevenge bak ne tribe girdi ya. Stresteysen bizi niye strese sokuyorsun kardeşim? Biz burada işimizi yapıyoruz.
Webb here. The assault is not going well. If I push harder, I'll lose my command, Colonel.
Saldırı iyi gitmiyor. Her şeyimi kaybedebilirim.
You've never failed me before, James, and you won't fail me now. I know you can do this.
Beni daha önce yüzüstü bırakmadın James. Şimdi de bırakmayacaksın. Ha, hava desteği iyi geldi.
You've crushed the defenders, Parker. Now secure the area.
Savunanları hallettin Parker. Şimdi bölgeyi koruma altına al. Hem Amerika oynuyorsun hem Rus oynuyorsun.
Webb to Eagle 6. We just ran into another sizable force.
Çok büyük bir güçle karşı karşıya geldi.
I'm trying to set up evasive fire, but there's a lot of them.
Saldırı, ateş üstünlüğü kurmaya çalışıyorum ama çok kalabalıklar.
I trust you to handle it, Captain. The only way is forward.
Tek gidiş rotamız ilerisi.
Eagle 6 out.
Başaracağını umuyorum.
Swift and deadly, Parker. I'm giving you direct access to our MLRS battery.
Çok namlulu roket atar desteği verdiriyorum sana diyor.
Eagle 6, this is Webb. The Russians are sending a light cavalry force towards the sawmill.
Verdir bakalım.
Did you get that, Parker? Don't let Ivan take the sawmill.
Parker, sen saldırıya geliyorlar.
Dig in and fight them off.
Sakın Ivan'ın almasına izin verme. Gömül ve savaş onlarla.
Hostile tanks designated as primary target.
Bir ara bakarım Emre. Şu an para harcamak çok istemiyorum.
Clear of enemies.
Ana önceliğim ekran kartını düzeltmek, yoksa oynadığım ve oynamaktan zevk aldığım oyunları oynayamayacağım. O yüzden yeni ekran kartı alana kadar çok para harcama niyetim yok. Eyvallah. Düzelttik duruşu.
Seems you've destroyed that attack group, Parker. The sawmill is secure.
Saldırı grubunu halletmiş gibisin Parker.
This is Webb. The dam has been secured. I'm moving my people across now.
Barajı güvene aldık.
About goddamn time, Parker.
İleri geçiyorum.
We have them surrounded.
Tam zamanında Parker.
Smash through their lines and move into town.
Ya sonunda.
Webb will support you.
Etraflarını sardık. Artık kasabayı dağıtın. Webb sana destek olacak. Tamam. Onlar gelmeden çok namlulu roket atarları indirelim.
I'm sending in air support as well. Eagle 6 out.
Hava desteği de verdim size.
Heavy armor here. Where do you want us?
Burada kıstırdık hepsini.
Heavy tracks moving out.
Tabii illaki bir kaçma girişimleri olacaktır da.
Copy that. Those tanks are about to become scrap metal. Hunter out.
Bu oyuna benzer bir oyun vardı demiş. End War var. Bu oyuna çok benzer. O da bayağı eskidir. İlk kez sesli komutla ordu yönetme bir stratejide o oyunla gelmişti.
Here, what now, sir? Fire that heat! Trying to target. Let's fire a sabot at that hostile.
Roger. Close air support, bringing in the goods.
Kicking up
Artillery's available. Affirmative, sir. Firing.
Heavy inch tracks are moving.
Çok tatlı değiller mi? MLRS'ler.
Armor holding, give us
Airstrike completed.
Sovyet hattını kırma görevimiz var bu sırada.
Copy that. Engaging enemy birds in the hot
Set up for heavy fire support.
Neydi, F miymiş?
Yes, sir. Firing for effect.
Yok, Red Alert buna benzemiyor canım.
Their defenses are failing. Don't let up now.
Savunmaları göçüyor. Pes etmeyin. Biz pes etmiyoruz ya.
Target destroyed as intended.
Yolumuzdayız yani gayet.
Heavy tracks are kicking up dirt. Rolling into combat. Rolling, sir.
Birazdan şehre Daisy Cutter atacağım da o yüzden bekliyorum 30 puan ha. Bir Daisy'yi fırlatalım.
Copy that. Bringing in a big one.
Heading to shoot that target.
Need our support? Firing at coordinates.
Main guns primed and tracks on rolling. Armor's ready, driving to coordinates.
Daisy cutter was dropped at the coordinates. Angel out.
Spinning those tracks. Target acquired.
Bir anti helikopter alırsak çok tatlı olacak da. Heh.
Roger, Wilco.
Öf, ne bombaladılar lan şehri.
This is Eagle 6. We've breached their defenses.
Savunmalarını yardık diyor. Öyle bir bombardımandan sonra yani bir zahmet.
Move in and secure the rest of the town while they're still disorganized.
Girin ve şehri güvene alın.
Eagle 6 out.
But watch for infantry hidden in those buildings, Parker.
Piyadelere dikkat et o binalardaki Parker. Şu an atmayayım. Sen puanını geri veririm birazdan ya. Sıfırdan açmam lazım. Pause yapmak istemiyorum. Şimdi bizim ciddi anlamda bombalayıp etrafı şeylerden kurtulmamız lazım. Şu savunmalardan falan. Bunlar kitler bizi buraya.
Eagle 6 here. I just talked to Colonel Wilkins. His battalion is too far to the south to help us here. We're on our own and we cannot fail.
Yardım gelmeyecek.
Eagle 6 out.
Başarısız olamayız. Kendi başımızayız.
Zulu Niner, we copy. Firing for effect.
Wargame de az çok benzer. Evet. Bunlar ataları. End War. İşte World in Conflict. Bunlar onların ataları.
Out.
Heavy artillery, what's your orders, sir? Executing order, sir. Target confirmed. Fire.
Füze yağdırdık, geliyor ta oradan. Çok tatlı gözüküyor ya. Çok namlular.
Coordinates, sir. Casualty.
Gerçekten çok tatlı gözüküyor yani.
Roger. Coordinates received. Tank buster in transit.
Need our support? Executing order, sir.
Dışarıda <laughs> kusma var biz. Dışarıda kim kimi öldürüyor belli değil.
Roger, I have lock on the bogey. Joker out.
Artillery strike anywhere, sir.
Almost there, Parker. Now fill those sandbags.
Neredeyse başardık Parker. Şimdi doldurun o kum torbalarını.
Bogeys inside. Joker out. Copy that. Those tanks are about to become scrap metal.
Nasıl birlik geliyor Ruslara, hale bak.
Hunter out. Roger. Coordinates received. Tank buster in transit.
Yolu çok namlularla saldırıya tutacağım. Mümkün olduğunca şey olsun.
Mission completed. Heading home.
Atış desteği olsun.
Hunter here. I didn't see any enemies in the coordinates. Over.
This is Eagle 6. The town square has been secured.
Üssü şeyi aldık.
501 people are scattered all over.
Şehir merkezini aldık.
Deal with them, Parker. If they don't give up, you wipe them out.
Dağılmış durumdalar. Onlarla uğraşın.
Understood?
Eğer pes etmiyorlarsa yok edin onları.
Launching heavy ordnance.
Kalanını da bitirme görevimiz var artık.
Stoker here. Napalm payload dropped at designated coordinates.
Abrams moving out. Affirmative. Yes, sir. Target acquired.
This is Joker. Hostile bogeys in target area have been downed.
Target taken.
Over.
Heavy armor here. Where do you rolling, sir? What now, sir?
Hava savunması da kurulsa da vursak şu heloları uğraşmadan etmeden.
Main guns primed and shells are in place. Rolling combat initiated. Attacking the enemy.
Copy that. Those tanks are about to become scrap metal.
Target destroyed.
Hunter out. Roger that. I have enemy tanks on my scope.
<laughs> Hadi çeken aldım.
Over and out.
Heavy armor here.
Ön kaldırıyor.
I hit some friendlies in the target area.
İyi, hava savunmasını da kurduğumuza göre artık helikopterlerde çok uzun süre bir problem olmayacak.
All right, people. Listen up. Next stop is a division rally point 150 clicks west.
Neyim? Batıya gidiyoruz bir sonraki hedefimizde.
So we'll have to march through the night and eat on the move.
Gece boyunca hareket edip hareket halindeyken yemek yiyeceğiz.
Eagle 6 out.
That soldier is dead.
Güzel. Continue diyeyim de belki save almıyordur. Çıkacağım yeter, yoruldum. Birkaç gün sonra Tacoma, Amerika.
Come in, Volodya.
Gel Volodya.
Please, have a seat.
Is that thing on?
Otur. Bu açık mı?
No, don't worry about it.
Hayır. Merak etme onu.
These tapes will be gathering dust deep down in some basement.
Bu teypler bir yerlerde çürümeye terk ediliyor.
Shut it off. Выключи, Valery.
Kapat onu.
As you wish, Colonel.
Vikluş ne demek bilmiyorum. Nasıl istersen albay.
There is no room for the truth on that machine.
O teypte gerçeğe gerek yok.
That's a dangerous word, Volodya.
Bu tehlikeli.
Truth. Such an ambiguous concept.
Gerçek.
Stop it, Valery. We are defeated here.
Sus artık Valeri.
I know it and you know it too.
Burada yenildik biliyorum. Sen de biliyorsun.
I'm afraid that Moscow cannot accept
I am not talking to Moscow.
Moskova bunu kabul etmez. Moskova ile konuşmuyorum.
I am talking to you.
Seninle konuşuyorum.
And what exactly are you telling me?
That I did not bring my men to America to commit mass suicide.
Ne anlatmaya çalışıyorsun peki? Askerlerimi Amerika'ya toplu intihar için getirmedim.
And what is coming, I will need you with me.
Ve başımıza gelen bu.
You can count on me, Volodya.
Gelecek olan bu. Bana güvenebilirsin Volodya.
I hope so, Valery.
Umarım Valeri.
Now, put that thing on and we get this done.
Şimdi aç onu ve bitirelim bu işi.
Very well.
Peki.
Interview number 478, subject, Colonel Vladimir.
In his address to the party Congress, the General Secretary spoke of sacrifices made and sacrifices yet to come.
Parti kongresinde konuşan genel sekreter fedakarlıkları anlattı ve yapılacak olan fedakarlıkları belirtti.
But he emphasized that there is no doubt that we are winning this war and that the end is in sight.
Bu savaşı kazandığımızı söylüyor.
It was a rout.
Ve bitiş görünürdeydi.
Our scattered forces headed for Seattle, and the relief we hoped we would find there.
Dağılmış ordularımız Seattle'a geri dönüyordu. Orada rahatlayabilecektik.
To use a nuclear bomb on one's own country,
Kendi ülkelerine nükleer atmak.
it was insanity on a scale unmatched even by our own generals.
Bu delilikti. Kendi generallerimizde bulunamayacak tarzda bir delilik.
It also destroyed what dreams we had left of ever achieving victory in America.
Kazanma ümitlerimizi de yok etti Amerika'da.
If it hadn't been for the Colonel, we wouldn't have known about Cascade Falls at all.
Albay olmasaydı
Based on the communiques from Moscow, all was as fine as could be.
Cascade Falls'u bilmezdik.
And now that the Chinese had declared themselves our allies, victory was supposedly within reach.
Moskova'dan gelen raporlara göre her şey iyiydi. Şimdi Çin de savaş açtı ve ittifakımız oldu.
Again.
Galibiyet avucumuzdaydı.
But we knew better.
Yine. Ama biz daha iyisini görüyorduk.